Bugün kemanda Fa majör diziyi öğreniyoruz. Do majör öğrendik, Re majör öğrendik, Mi majör öğrendik. Bugün ise Fa majördeyiz. Fa majörde bir tane bemollü notamız var. Fa, sol, la, si bemol, do, re, mi ve fa seslerinden oluşuyor Fa majör dizisi. Fa'dan başlar ve fa notasında biter. Kemanda ise Re telindeki ikinci parmak natürel fa olacak şekilde başlar ve mi telindeki birinci parmak fa'ya kadar, şurası bakın en gerideki fa'ya kadar devam eder. Natürel ses olduğu için fa, re telinde ikinci parmak araya ve mi telinde de birinci parmak fa'yı geriye basarız. Dediğim gibi fa notasından başlar, fa notasına kadar gider, kalından inceye doğru ve bir tane de bemol bulunmaktadır. Şimdi size fa majör dizideki tüm notaları kemanda çalacağım. Seslerini dinleyip parmaklarımı takip ederseniz siz de kolayca öğrenmiş olursunuz. Re teli ikinci parmak fa'dan başlıyorum. Fa natürel olduğu için bitişik basıyorum. Si bemol. Şimdi geriye dönüyorum. Fa, mi, re, do, si bemol en geride, la boş tel, sol ve fa natürel olacak şekilde kemanda fa majör dizisini çalıyoruz. İleriye doğru giderken fa, la boş tel, do ve fa, mi telinde birinci parmak. Geriye dönerken fa birinci parmak, do, la telinde 2, la boş tel ve tekrar re teli ikinci parmak, fa arpej seslerini oluşturur. Fa, la, do, fa, fa, do, la, fa. Siz de kemanda fa majör diziyi çalarsanız, tekrardan hatırlatıyorum. La telindeki birinci parmak olan si bemol notası, keman için konuşuyorum tabii ki de. Diğer tüm enstrümanlarda da fa majör dizisi çalışırken si bemol olacak şekilde enstrümanlarınızda basarsınız. Açıklama kısmında ayrıntılı olarak bilgilendirme yapacağım size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.